Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün somun ekmeği yapıyorum. üç su bardağı unu eledim. Bir çorba kaşığı maya koyacağım. Bir tatlı kaşığı tam dolu değil şeker koyuyorum. Birazcık da su koyup karıştırıyorum. Çok az su koydum. Bir beş dakika mayayı bekleteceğim. beş dakika mayayı beklettim. Gördüğünüz gibi iyice kabardı. Şimdi yarım tatlı kaşığı tuz koyuyorum. Şimdi suyu da koyacağım. Yoğurmaya başlayacağım. Bir su bardağı su daha alıyorum. Suyu ılık kullanıyorum. Karıştırdım. Sadece bu kadar su kaldı. iki dakika yoğuruyorum. Sonra mayalandıracağım. Evet, hamuru yoğurdum. Kıvamı böyle gördüğünüz gibi ne çok yumuşak ne çok sert. Şimdi üzerini örteceğim. Yarım saat mayalandıracağım. Kabım dolana kadar. Evet, yarım saat sonra hamurum gördüğünüz gibi mayalandı. Kaşık aldım. Kaşığı ıslatıyorum. Kaşıkla karıştıracağım. Sonra üzerine örteceğim. Bir yarım saat daha mayalandıracağım. Evet, yarım saat daha geçti. Mayalandı. Şimdi karıştırıp hamuru dörde böleceğim. Evet, hamurun üzerine örttüm. Dörde böldükten sonra böyle de kabardı iyice. Şimdi hamura şekil vereceğim. Önce yanlardan alıyorum, içe doğru katlıyorum.
Bu şekilde hepsine şekil verdikten sonra tepsiye alacağım. Tepside de biraz mayalandıracağım. İçinde bulunduğunuz ortamın sıcaklığına göre, bugün hava çok sıcak. O yüzden on dakika tepside mayalandıracağım. Ben üzerini örtüp su kaynattım. Fırına dayanıklı, ısıya dayanıklı kaselere koydum. Bunu fırının tabanına koyacağım. Fırınımı da açtım. iki yüz otuz derecede fırının tabanına koyacağım. Buhar yapınca ekmekler daha yumuşak olacak. Fırınınızı önceden çok ısıtın. Az ısındığı gibi zaman hamurları iyi kabarmıyor. Evet, jiletle şimdi üzerine kesikler atacağım. Hamura bastırmadan fazla yarım santim kadar kesik atacağım. Yarım santim derinliğinde. Şimdi fırına koyuyorum. En altın bir üstüne koyacağım ben. Üzerine su sürüyorum güzel kızarsın diye. Önceden ısıttığım fırına iki yüz otuz dereceye koyuyorum. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna dokunmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ekmeklerim çok güzel oldu. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık.